Evet arkadaşlar, yemek ödülünde tekrar karşınızdayız. Sol yanımda mavi takım, sağ yanımda kırmızı takım heyecanla yemek ödülü için yarışacaklar. Ölümüne yarışacaklar. Hemen ardından elememiz olacak ve sonrasında şampiyon haftası, yani şampiyona doğru, finale doğru gideceğiz. Ama ilk öncesinde yemek ödülümüz ne var? Merakla bekliyorlar. Ben de sizleri merakla bekletmek istemiyorum. Evet, hazır mısınız?
Evet.
O zaman hep beraber bakalım yemek ödülünde geliyor. Evet, çok heyecanlı. Evet, çok açlar. Yemek yemediler ve yemek ödülümüz Frankenstein.
Evet. Kazanmamız lazım.
Evet, Frankenstein.
Bunu kazanmamız lazım.
Tavuklarımız geldi. 2 kova tavuk var. Kolamız, fasulyelerimiz var arkadaşlar. Çok şanslısınız. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Evet. Anladığım kadarıyla gerçekten sevgili seyirciler kıyasıya bir mücadele olacak. Çok merak ediyoruz. Mavi takımda Yiğit ve Yusuf, kırmızı takımda Melih ve Emre yarışacak. Yemek ödülü için bakalım yemeği kim kazanacak, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an eleme oyunundayız. Yani yemek ödülü ve artı eleme oyunu. Kaybeden takım, yani en çok puan alan takım yemek ödülünü kazanmış olacak ve sonra kaybeden takımı elemeye doğru götürecek. Bakalım kırmızı takımı yoksa mavi takımı kazanacak. Hemen şimdi parkurlarımızda mavi takımdan Yiğit, kırmızı takımdan Melih var. Hazırlar. Hemen onlara sormak istiyorum. Beyler hazır mıyız? Hazırız. Evet, onlar hazırlar. Sizler de hazırsınız. Ben de hazırım. Herkes hazır. Evet, komutumla birlikte yemek ödülü için yarışacaklar. İki takım da çok heyecanlı. Farklı bir parkur var bugün sevgili seyirciler. Ben de heyecanlıyım. Bakalım ne olacak? Heyecan dorukta. 3, 2, 1, başla! Evet, başladı. Hemen kurmala beraber geldiler. Aynı anda geldiler. Tekerlekleri koyacaklar. Büyük tekerleklere koydular. Yerleştirip içinden geçme lazım. Döndüler. Yiğit biraz önde. Hemen Melih de yetişti. Evet, Melih atladı. Hemen Yiğit atlıyor ters taklatarak. Melih hemen parkurları kurmaya başladı. Kendileri parkur yapıyorlar şu an tek hizada. Evet. Yiğit çok hızlı. İkişer ikişer aldı. Melih adeta kan ter döküyorlar. Evet, ilk parkuru Yiğit çok güzel geldi. Hemen hızlı bir şekilde. Yiğit ilk gelen parkurlu atışlarını yapacak.
Başla.
Yiğit olmadı. Ah, ilkten kaçtı Melih. Melih adeta kaçırdı. Ah, Yiğit devam ediyor atışlar. Kıyasıya mücadele var. Ah, olmadı, çok alttan gidiyor. Biraz dengeli atmaları lazım. Olmadı, çok alttan. Melih eğer Ah Melih, Melih, Melih yine kaçırdı. Yiğit az farkla ucuna gelmiyor. Melih KS'ye mücadele alttan kaçtı. Ve patlatamadılar. Devam ediyorlar. Ve Yiğit patlattı. Evet Melih, Yiğit çok güzel patlattı. Melih, Yiğit eğer ikinciyi patlatırsa olmadı. Dik atmaları gerekiyor. Evet Yiğit bir direkt atarsa. Melih yetişti. Melih yetişti. Adeta. Evet kıyasıya mücadele, Melih yetişti. Bakalım. Evet Melih'in harika gidiyor, olmadı. İkinci atışı fark etti. Evet Yiğit yoruldu. Evet. Hızlı bir mücadele, hızlı bir parkur. Yiğit, evet son kaldı Yiğit. Atarsa takımına bir puan geliyor. Evet Yiğit olmadı. Çok soğukkanlı olmaları gerekiyor. Atışlar Melih'te. Bakalım. Zorlu mücadelede Melih de geldi. Kıyasıya mücadele, aman Allah'ım. Birebir başa baş gidiyorlar. Son balondalar. Son balondalar evet sevgili seyirciler. Kıyasıya mücadele şu an. Gerçekten kıyasıya mücadele. Evet Yiğit yerini aldı. Son atışlar. Bakalım kim önde kıracak? Melih, o Yiğit olmadı. Melih az farkla. Evet Yiğit tekrar yerini aldı. Melih, Melih, Melih. Melih adeta. Evet Melih adeta. Melih adeta. Evet sevgili seyirciler, Melih adeta şov yapıyor. Melih takım arkadaşıyla selamlaşıyor. Evet. Gerçekten KS mücadele ve mavi takımda kaybeden Yiğit oluyor. Yiğit, ne hissediyorsun hemen?
Çok kötü. Yaklaşık 10 dakikadır kan ter içindeyim. Bayağı bir kötü.
Rakibim iyiydi. Ama biz ondan daha iyiyiz. Kendimizi hırs yaptık. Biz Arap atı gibiyiz. Kendimize güveniyoruz. Ve parkurlar iyiydi bana göre. Arkadaşım iyiydi. Ondan iyiydim. Demek ki bu parkurda onun becerisi yokmuş. Yemeği kazanmak istemiyormuş. Takım arkadaşına güvenmiyormuş. Bizim takım ve hırsımız, güvencimiz daha çok büyük. Ve bu sebeplerden dolayı biz kazandık. Atışlarda kötüydüm. Parkurlarda biraz yavaşladım. Çok yoruldum güneşten, rüzgardan dolayı. Ama sonuç biz kazandık kırmızı takım olarak. Frankis'ten yemek kazandık. Bundan çok mutluyum. Allah onlardan razı olsun. Elemelerde aklımda bir isim var. Onu da yakın zamanda sizden.
Şu an çok üzücü bir durum. Bayağı bir üzücü durum. Çünkü sonunda bir ödül vardı. Ödül de Frankie'den yemekti. Bunu kaybetmekten üzülüyorum ben sadece. Takım arkadaşımın adına da çok özür dilerim gene.
Çok üzücü bir durum. Parkur kolaydı. Yani geçen oynadığımız parkurdan bayağı bir basit geldi bana, bayağı bir kolay geldi. Rüzgardan dolayı balonlar biraz sarsıldı. Hareketten dolayı işte rüzgardan dolayı balonlar hareket etti, dolandı falan. Ondan dolayı bayağı zorlandım. Çok fena terledim şu an. Kanter içindeyim, bayağı bir yoruldum. Ya bir yandan diğer takım adına da tebrik ederim. Yani elinden geleni yaptılar. Yendiler. Helal olsun. Şimdi de eleme var. Kim elenecek hiç bilmiyorum ama kendimden şüpheleniyorum. Çok büyük olarak. Umarım elenmem. Eğlenirsem de sağlık olsun. Yani tekrardan arkadaşlara başarılar dilerim.
Evet sevgili seyirciler, mavi ve kırmızı takım yerlerini aldılar. Şu an dostluk selamını görüyoruz. Çok takdir edilesi bir hareket. Evet, yerlerini aldılar, hazırlar. Start verildi, koşu başladı. Hemen hızlı bir şekilde parkur atladılar. Lastikleri iteliyorlar. Yusuf önde gidiyor biraz. Yusuf'un avantajı var. Hemen Emre de geldi. Lastikleri çevirip içerisinden geçecekler. Aynı anda geçtiler. Aynı anda atladılar. Yusuf biraz önde, Emre hemen arkasında geliyor. Yusuf iki lastiğini de dizdi. Emre de hemen arkasında. Kıyasıya mücadele yaşanıyor. Gerçekten çok heyecanlı. Yusuf. Yusuf. Evet, hemen öndeki lastiği kaldırdı. Hemen ardından Emre geldi. Hızlı bir şekilde kıyasıya başa baş, az bir fark var. Hemen Yusuf parkura geldi. Atışını yapacak. Bekliyor, çok sakin. Evet, ikisi de sakin. Emre başladı. Emre olmadı. Emre atışını yaptı. Yusuf çok sakin attı ama olmadı. Emre tekrar atış başında. Emre, ah Emre olmadı. Yusuf tekrar atışını hazırlanıyor. Yusuf olmadı. Gerçekten zorlu bir etap. Emre attı. Maalesef olmadı. Evet, Emre, Yusuf, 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 Yusuf. Evet, bir balonunu patlattı. Emre hemen ardından Emre geldi. Emre de bir balonunu patlatıyor sevgili seyirciler. Kıyasıya mücadele yaşanıyor gerçekten. Evet. Emre ikincisini patlattı. Emre Yusuf adeta kala kaldı. Ne yapacağını şaşırdı Yusuf, olmadı. Emre finale doğru gidiyor. Emre. Emre takımına Emre, Emre, Emre. Adeta şov yaptı. Emre takımına puanını kazandırdı ve maalesef mavi takım bu etaptan hiçbir puan alamadı. Yusuf çok üzgün. Evet, Yusuf çok üzgün. Emre'yi tebrik ediyoruz. Kırmızı takıma bir puanı kazandı. Toplamda 2 puanı var. Mavi takımın 0.
Biz de araba attı gidiyoruz. Sonra da geliriz.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Ah şansıma.
Şimdi Yusuf, o da fena değildi. Parkurda da başa baş gittik. Sonlara doğru ben biraz öndeydim. Bu balonları vurma biraz zor. Onlarda da Yusuf biraz iyiydi. 40 derecede de oynadık. Yandık burada. Fırının içindeymiş gibi hissettik. Cehennemde bir parça oynadık. Cidden burası Survivor. Survivor. Yemeği de biz kazandık. İhtiyacımız vardı. 3 gündür yemek yemiyoruz. Bu anı bekledik. Bir deri bir kemik aldık. Yusuf bizi yedirmiyor. Şikayetçiyim. Arkadaşlar yardım edin. Su da vermiyorlar bize. Elemede bir kişi var aklımda. O da zaten gidecek. Yakında gidici o da. İyi oynayamıyor. Yemeği biz kazandık. Şimdi yemek vakti. Burası Survivor. Burası oyun yeri değil. Oradan kolay gözüküyor olabilir ama hiç de öyle değil aslında. Hele bu sıcaklarda çok zor. Burası Survivor. Dayanıklılık, güç, beceri, nişan ister, hırs. Şimdi winner winner chicken dinner.
Gerçekten çok iyi yarıştık. Takım olarak öncelikle her zaman biz takımdık. Yiğit çok güzel yarıştı fakat maalesef balonlarda çok takıldı. Melih biraz avantajlıydı balonlarda çünkü kendisi dikkatliydi. Yiğit biraz panik oldu ama olsun. Yiğit'i tebrik ediyorum. Bende ise çok iyi geldim parkura. Hatta ilk ben geldim. İlk de ben patlattım balonu. Fakat ikinci, üçüncü balonlarda çok geç kaldım. Maalesef balonum patlamadı ve şanssızlıktan yanaydım. Çünkü karşımdaki rakip Emre gerçekten çok şanslıydı. Üzgünüm. Yemek ödülünü kaybettik. Takımım elemeye gidecek. Bunu istemiyordum. İstiyorduk ki karşıdan birilerini eleyelim ama olmadı. Eleme nasıl olacak, kime elerler bilmiyorum. Açıkçası biraz korkuyorum çünkü Yiğit'ten biraz daha önde olduğumu düşünüyorum. Belki şampiyonluk oyununda beni görmek istemeyebilirler. Yiğit'i kullanabilirler. Sonra kendi aralarında şampiyon belirleyebilirler. O yüzden kendimi seçmelerinden dolayı çok korkuyorum. Bakacağız. Yemek ödüllerini kazandılar. Onun karşı rakibi kırmızı takımda tebrik ediyorum Emre ile Melih'i. Gerçekten iyi iş çıkarttılar. Olsun, şanssızlıklara rağmen biz de güzel yarıştık. Bakalım elemede ne olacak beraber göreceğiz.
Kardeşim sana çok iyi güveniyorum. İyi ki buradasın.
Ben sana güveniyorum kardeşim.
Bana destek çıktın.
Sağ ol, sen de aynı şekilde kardeşim. Takım olduk. Şimdi birini elememiz lazım. Bence Yiğit'i gönderelim. Sen ne diyorsun?
Yiğit de iyi.
Bence Yiğit'i eleyelim.
Bence de Yiğit'i eleyelim gitsin artık. Bu parkuru hak etmiyor.
Aynen.
Yoruldu artık. Beceremiyor da.
Güneş vurdu başına.
Aynen öyle.
80-90 oldu.
Aynen öyle. Onun için Yiğit'i paketliyoruz.
Gitsin. Ve
Boom.
Görmüş olduğunuz gibi yarışmamızı yaptık. Mavi takım olarak biz eleme potasına girdik. Kırmızı takım güçlü. Öncelikle tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Çok güzel mücadele ettiniz. Emre, Melih tebrikler.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Yiğit sana da tebrikler. Çok güzel mücadele ettin.
Sağ olasın.
Evet, şimdi ise yorumları alacağız. Neye karar verdiniz? Teker teker Melih'ten başlayacağız. Kimin ismini, kim gitsin, kim kalsın?
ben Yiğit diyorum.
Yiğit dedi.
Mesela bu kritik bir karar olacak ama bence de Yiğit'i elemek lazım çünkü o burayı hak etmiyor dediğim gibi. Yapamadı, beceremedi. Yolcu Yiğit.
Yiğit dedi.
Yiğit.
Yiğit. 2 Yiğit var. 0 Yusuf var. Ne hissediyorsun? Arkadaşların seni gönderiyor.
Yani onlar beni böyle görüyorsa bir şey diyemem. Madem böyle görmüşler. Başarılar dilerim.
O zaman Yiğit'i kocaman alkışlıyoruz.
Sağ ol kardeşim. Tebrikler.
Tebrikler. Çok güzel yarıştın. Teşekkürler. Renk kattın. Çok teşekkürler.
Tebrik ederim kardeşim. Evet, evde eledim.
Yolunuz açık olsun.
Senin de kardeşim.
Evet arkadaşlar, Emre, Melih ve ben kaldık. Finalde nasıl olacak? Ne olur ne biter bilmiyoruz. Final oyunumuz var. Herkes tek. Kim en yüksek puanı alırsa skorlarda o direkt final oynayacak. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Yemek ödülünüz var. Şimdi ise yemeklerinizi yiyebilirsiniz.
Artık yemeğe geçme vakti.
Biz yiyemeyeceğiz olsun. Frankis'in tadını çıkartın. Tebrik ediyorum.
Yes. Teşekkürler. Derim.
Gerçekten güzel iş çıkardınız.
Aynen öyle. İşte bu. Yemek.
Yemek, yemek, yemek! Kardeşim tebrikler.
Kardeşim. Ben sizi tebrik ederim. Buyur ya.
Buyur, yok yok kendisi sen.
İlk seni. Hak ettin ya.
Estağfurullah, lütfen, lütfen.
Beraber yiyelim gel.
Beraber, haydi.
Frankies be!
Frankie! Aç aç aç. Heyecandan uğraşalım. Oy! Buna bak.
And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. Frankies!
Cengiz.